Herkese merhaba arkadaşlar. Bir modifiye ile yine sizlerle beraberiz. Önümde gördüğünüz R X yediye iki tane baykuş far uygulaması yaptık. Ayrıyetten farların düğmesini ayırıp üst taraftaki ışıklı bir on off düğmesine ayarladık. Baykuş farlarımız dört modlu. Hemen şöyle göstereyim size. Aynı zamanda çakar modları da var. Ön taraftan da belli oluyor. Alt tarafta güzel bir ambiyansımız mevcut ve gerçekten scooter'a ben buradayım diyor. Polis sireni uygulaması yaptık. Hemen şöyle göstereyim. Özellikle kendi bataryasına bağladık. Önümde gördüğünüz R X yedi kontaklı model. Bakın şöyle göstereyim hemen kontağını. Müşterimiz dedi ki Baykan Bey ben bunu alarmlı istiyorum dedi. Aynı zamanda bunu alarme çevirdik. Alarm çaldığı zaman da farlarımız devreye giriyor arkadaşlar. Sizleri de bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.